Sen telefonla mı oynuyorsun? Ver şunu bana. Evet, saate bakıyordum sadece. Hayır. Ya böyle bir şey yapmaya hakkınız yok. Dönem sonuna kadar bende kalacak. Annemi çağırırım, gerilirim. Babanı da çağır. Abini mi de çağırırım. Dedeni de çağır. Dedem yok. Ama dayımı çağırırım. Tüm ailen gelirse bu telefonu dönem sonuna kadar vermeyeceğim. Görüşeceğiz hocam. Ertesi gün. Merhabalar. Bütün aileyi çağırmış herhalde Berke. E Okan. Yok hocam, bu bizim ailemin sona ermesi değil. Bir de hocam bizim oğlanın telefonunu vermiştiniz ama geri verin. Vallahi olmaz ki böyle hocam. Hocam vallahi mezardan kalktım da geldim. Hadi verin şu telefonu. Bakın Berke'nin dersleri çok kötü. En son sınavdan 18 aldı. Hiçbir ödevini yapmıyor. Derslerde de sürekli telefonla oynuyor. Baba baba. Ay inanamıyorum hocam. Şöyle şey bak. Hocam vallahi artık sizin etinizin kemiğinizim. Telefon nerede, aldınız mı? Yok telefon falan. Bir eve gidelim, görüşeceğiz seninle.